Herkes şu anda kendi çocuğunun okulunun depreme dayanıklı mı değil mi olduğunu merak ediyor. Bununla ilgili e, bazı veliler dilekçeler veriliyor okulun durumu hakkında. Dilekçelere cevap verilmiyor. Çünkü etüt yapılmadığı için e, verilecek bir cevap yok. Etüt yapıldığı anda birçok okulumuzun depreme dayanıksız olduğu ortaya çıkacak. E, bunun da planlaması yapılması gerekir. Çünkü insanlar soru işaretleriyle çocuklarını okula göndermek istemiyor. Bu devlet okullarının bu şekilde başıboş, sahipsiz bırakılması e, neye hizmet ediyor diye düşündüğümüzde herhalde bu özel sektöre, özel okullara yönelik bir çıkar sağlama amacı gibi düşünebiliriz. Çünkü e, insanlar devlet okullarındaki bu belirsizliği yaşamak istemeyip çocuklarını e, özel okullara almaya başlıyorlar. Yine Edirne'nin yıllardır kanayan yarası, Edirne'ye yakışır bir öğretmen evinin olmaması. Şu anda Edirne'de öğretmen evi yok, öğretmen evi oteli var. Yani Turizm ve Otelcilik Lisesi'nin uygulama oteli öğretmen evi tabelasıyla değiştirildi. Öğretmen evi yapılmış gibi e, lanse edildi. Fakat orası bir öğretmen evi değil, öğretmen evi oteli. Zaten uygulama oteli olarak hizmet veriyordu. Biz öğretmen evinin, öğretmenlerin, eğitim çalışanlarının, halkımızın e, sosyal, kültürel, sanatsal alanda birlikte buluşabileceği, e, restoranından, kafesinden her türlü imkandan yararlanabileceği, uygun fiyatta yararlanabileceği, sosyal bir tesis olabileceği bir yapı istiyoruz. O yüzden öğretmen evi mantığı bizim mantığımızda bir otel sadece konaklama yeri değil, e, halkın eğitimcilerle birlikte sosyalleşebileceği bir alan olması gerekir. Bu anlamda da öğretmen evinin yatırımının bir an önce e, yatırım programına alınmasını talep ediyoruz.